Karbondioksit bizim için önemli arkadaşlar. Karbondioksiti şöyle inceleyelim. Karbondioksitin bağ açısı arkadaşlar yüz seksen derece ve şu adamlar oksijen. Bu, bu da merkez atomda karbon. Karbon varsa zaten merkez atomdur. Çünkü karbonun Lewis yapısında dört A grubunda olduğu için şöyle dört tane tek vardır. Ne kadar çok tek varsa o merkez atomdur. Mesela oksijen Lewis yapısında bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu iki tane tek vardır. Bunda dört tane. Yani bu merkez atom, bu yanındaki atomlar olmuş oluyor. Merkez atom karbon olmuş oluyor. Bağ yüz seksen derece. Merkez atom üzerinde bağ yapmayan elektron olmadığı için ve aynı atomları simetrik böyle dengeli bir şekilde bağladığı için bu apolar bir moleküldür. Apolar moleküllere ne diyoruz? İndüklenmiş dipol diyoruz. İndüklenmiş dipol. Yani normalde dipol değil ama başka bir molekülün etkisiyle ya da kendi kendi aralarında, mesela buna bir karbondioksit daha yaklaşınca elektron bulutlarının birbirini itmesi sonucu, mesela diyelim şuradan bir karbondioksit yaklaşıyor. O da apolar, bu da apolar ama birbirlerine yaklaşırken belli bir seviyede yaklaştıktan sonra elektron bulutlarının birbirini itmesi sonucu bunun elektron bulutunun biraz şu tarafa kaydığını düşünün, sola kaydığını düşünün şöyle. O zaman buralar ne olmuş olur? Otomatikman artı olmuş olur. Bu taraflar eksi olmuş olur. Diğeri de aynı. Diğer yaklaşan molekül de aynı. Dolayısıyla kısmi olarak, geçici olarak, yani birbirlerini etkiledikleri için, etkilediklerinden dolayı kısmen bir tarafları, yani şöyle iki tane karbondioksit molekülü düşünün kabaca elektron bulutu. Bunlar birbirine yaklaşıp elektron bulutları ittiği için şuralar eksi, buralar artı olmuş olur. O zaman bunun elektron bulutu da bu tarafa doğru kaymış olur bir anlık da olsa. Bunlar kısa süreli, anlık şeyler arkadaşlar ve bunlar arasında böyle bir hafif bir çekim kuvveti oluşmuş olur. İşte apolarların böyle birbirlerini etkilemesine ya da bir poların apoları etkilemesi ya da bir iyonun apoları bu şekilde elektron bulutunu geçici olarak bir tarafa ittirmesi sonucu artı eksi bölgeler oluşmasına indüklenmiş dipol diyoruz. İndüklenmiş dipol. Yani etkiyle, anlık, indüklemek arkadaşlar. Etkiyle, indüksiyon akımı vesaire, böyle fizikten de duyarsınız indükleme meselesini. Evet, karbondioksit apolar ve apolarlar indüklenerek geçici dipolliğe ulaşır ve aralarında zayıf çekimler oluşur. Bu indüklenerek oluşan, indüklenme sonucu oluşan bu zayıf çekimlere de ne diyoruz arkadaşlar? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi veya First London keşfettiği için London Forces, London kuvvetleri diyoruz. London Forces.
Yani Londra değil bu. Adamın soyadı arkadaşlar. Fritz London bulduğu için London kuvvetleri diyoruz. London kuvvetleri her yerde vardır. Yani iyon dipolün olduğu yerde de elektron hareketi olan her yerde vardır. Ama mesela bir iyon dipol etkileşimi yanında ya da dipol dipol ya da hidrojen bağının yanında sözü geçemeyeceği için, yani etkisiz olacağı için, küsurat kalacağı için bir kıymet olmaz. Ancak apolarların veya soygazların yoğun fazlarında, mesela gaz halinde zaten etkileşim yok kabul ediyoruz. Arkadaşlar zayıf etkileşimler, moleküller arası etkileşimler veya işte iyon dipol etkileşimleri, bunlar yoğun fazla olur. Yani sıvı ya da katı olacak. Gaz haldeki bir adam diğeriyle arasında bir etkileşim olduğunu kabul etmiyoruz. Yok kabul ediyoruz. Yoğun fazlarda olur bunlar. Yani mesela biz dipol dipol dediğimiz zaman sıvı ya da katı olacak. İyon dipol dediğimiz zaman, işte London kuvvetleri dediğimiz zaman gaz halde olmaz. Mesela helyum helyum gazıyla etkileşim çok çok küçük olduğu için yok kabul ederiz. Gazlar arasındaki etkileşim. Ne olacak helyum? Helyum sıvılaşacak. Nerede? Artı dört Kelvin'de sıvılaşacak. bir Kelvin'de donacak. O zaman ancak helyum atomlarının birbirlerini zayıf da olsa etkile, etkilediklerini ve buna da işte London bunu buluyor arkadaşlar. London kuvvetleri dendiğini hatırlatayım. Evet, bizim için önemli olan moleküllerden bir tanesini özellikle arkadaşlar karbondioksiti tekrar ele aldık.